Genç bir jenerasyonla yer aldığımız 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'na büyük umutlarla katıldık. Grup kuralları çekildiğinde İtalya, İsviçre ve Galler'le A grubunda yer alan Ay Yıldızlılar tüm otoritelerce elemelerde gösterdiği başarılı performansla bu gruptan birinci veya ikinci çıkacağına ve de en az çeyrek final göreceğine çok emindi. Ancak bir de buzdağının görünmeyen kısmı vardı ki o acı gerçekle turnuvada tanıştık. 3 maçta 0 puan alan Türkiye turnuvaya grup aşamasında veda ederken sadece bir gol atabildi. Bu bölümde A milli takımımızın Euro 2020 macerasına bakacağız. A grubundaki ilk maçımızda rakip ev sahibi İtalya'ydı. Covid-19 tedbirleri kapsamında 17.000'e yakın taraftarın alındığı maç aynı zamanda turnuvanın açılış maçıydı. Milli takımımızın Euro 2020 eleme grubundaki başarısının ardından 2022 Dünya Kupası eleme grubunda aldığı sonuçlar tüm Türkiye'yi çok umutlandırıyordu. Ancak maçın ilk düdüğüyle birlikte işin işte öyle olmayacağı belliydi. A milli takımımız sahaya eksiksiz bir şekilde çıkmasına karşın İtalyanlar daha ilk dakikadan topu Türkiye'ye göstermedi. Insigne ve Spinazzola'nın etkili oyunu millilerimizi ilk yarıda çok zorlamasına rağmen devreye 0-0'lık skorla girildi. Karşılaşmanın ikinci yarısında İtalya oyunu önde kurmaya başladı ve dakikalar 53'ü gösterdiğinde İtalya Berardi'nin sağ kanattan ceza sahamıza girip yaptığı ortaya müdahale eden Merih Demiral topu kendi ağlarımıza yolladı. Bu golle İtalya 1-0 öne geçti. Golden sonra ataklarını iyice artıran Gökmavililer 66. dakikada Ciro Immobile ile farkı 2'ye çıkardı. Bu golle oyundan kopan milliler Insigne'nin 79. dakikada attığı gole engel olamadı ve karşılaşmayı 3-0 kaybetti. İkinci maçımızda ise rakibimiz Galler'di. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'nün ev sahipliği yaptığı karşılaşma öncesi millilerimizin bu maçtan galibiyetle veya en kötü bir puanla ayrılacağı umutları herkeste vardı. Ancak Şenol Güneş ve öğrencileri maç başladığında İtalya karşısında oynadığımız futbolu sahada devam ettirdi. Savunmamız, orta sahamız ve hücum hattındaki kopukluk, savunma oyuncularımızın oyun kurulurken sürekli topu kalecimize oynaması ve oyunu geriden kurma gibi birçok sorunumuz hala devam etmekteydi.
Teknik direktör Şenol Güneş, İtalya maçından farklı olarak sahaya Cengiz Ünder ve Kaan Ayhan'ı sürerken Yusuf Yazıcı ve Merih Demiral'i yedek kulübesine çekti. Maçın 42. dakikasında savunmamızın arkasına atılan topla buluşan Ramsey, Galler'i 1-0 öne geçirdi ve ilk yarının skorunu tayin eden isim oldu. İkinci yarıya biraz daha toparlanarak başlayan millilerde Yusuf Yazıcı ve Merih Demiral oyuna dahil oldu. 61. dakikada ise Gareth Bale'ın sol kanattan geliştirdiği atakta Zeki Çelik'in müdahalesinde ceza sahası çizgisinde yerde kalan Galli futbolcu takımına penaltı kazandırdı. Topun başına geçen Bale penaltı vuruşunu kaçırdı. Bu dakikadan sonra ataklarını sıklaştıran millilerimiz Burak ve Merih'le bulduğu pozisyonları gole çeviremedi. Maçın son dakikalarında Galler kullandığı köşe vuruşunda Gareth Bale ile ceza sahamıza çok rahat bir şekilde girdi. Galli oyuncu topu ceza sahasında bulunan arkadaşı Roberts'a çıkardı ve skoru 2-0'a getirdi. Bu gol Ay Yıldızlarımızın gruptan çıkma şansını da iyice zora sokmuş oldu. İtalya ve Galler mağlubiyetlerinden sonra A grubundaki son maçımızda rakip İsviçre'ydi. En iyi 3. olma şansımız hala devam ederken İsviçre'yi farklı yenmemiz gerekiyordu. Maça hızlı başlayan bizim çocuklar ilk 5 dakikada İsviçre kalesinde etkili oldu. Ancak 6. dakikada İsviçre'nin geliştirdiği atakta Seferovic ceza sahamız dışından attığı şutla topu ağlarımıza gönderdi ve takımını 1-0 öne geçirdi. Karşılaşmaya adeta 1-0 geride başlayan milli takımımız toparlanmaya çalışsa da 26. dakikada bu sefer İsviçre adına sahneye Şakiri çıktı. Ceza sahamız dışından jeneriklik bir gole imza attı. İlk yarı 2-0 sona ererken turnuvada hala gol atamamıştık. İkinci yarıda aynı oyun devam ederken İsviçre'nin savunmamız arkasına attığı uzun toplar kalemizde tehlike yaratmasına karşın Uğurcan başarılı kurtarışlara imza attı. Dakikalar 62'yi gösterdiğinde Hakan Çalhanoğlu'nun pasıyla topla buluşan İrfan Can Kahveci Euro 2020'deki ilk golümüzü kaydetti. Bu golden sonra İsviçre ataklarını sıklaştırdı. 68. dakikada sahneye yine Şakiri çıktı ve skoru 3-1'e getirdi. Karşılaşma bu skorla tamamlanırken A milli takımımız 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'na grup aşamasında 0 puanla veda etti. Milli takımımızın bu denli kötü bir performans sergilemesinin en büyük nedenleri Şenol Güneş'in yanlış kadro seçimi, oyun planımızın olmaması, konsantrasyon eksikliği ve de bir takım olamamamız. Yakaladığımız bu güzel jenerasyon umarız bundan sonra başarılı olur ve göğsümüzü kabartır.